Herkese merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Yeni bir bölüme e-futbolla karşınızdayım. Teknik direktörümüzü değiştirdik. Daha doğrusu kovduk takımdan. Çünkü ard arda mağlubiyetlerden sonra artık yeter dedik. Bu takım küme düşecekti. Ve bu takımın başına en iyi gelebilecek isim Okan Buruk'tu. Okan Buruk'u getirdik arkadaşlar. Ve Okan Buruk bizi birinci klasmana çıkartır abi. Bu takımı şampiyon yapar. Arda arda galibiyetler alır. Bu takım yapar yani. Bu teknik direktör yapar. Şampiyon olacağız abi. Birinci klasmana çıkacağız. Okan Buruk. Daha gelir gelmez oyuncuların yüzleri gülüyor ya. Baksana, takım ruhu arttı. Evet, maça geçiyorum arkadaşlar. Daha fazla konuşmadan yeni teknik direktörümüz dört üç üç oynayacağız. Rakibim geldi. Hadi bakayım. Okan Hoca'nın ilk sınavı. <clears throat> İlk sınavda başarılı olması lazım. Zora F C geldi. üç bin kırk bir kolektif güç. Kolektif. Kolektif. Söyleyemiyorum. Kolektif. Of, çok güzel stat vallahi. Wembley abi. İngiltere'nin kadrosu Neymar, Jerry, Mbappe, Haaland, Messi, Rodri, maşallah diyorum. Gerisini saymaya gerek yok. Devam et kardeşim, moralim bozuldu ya. Yedeklerini hiç göstermesen.
Well, there's no doubt that this is a game which holds a special place in the minds of the folk in this part of the world.
Evet, Okan Buruk Hoca'nın ilk sınavı. Galatasaray başındaki Wembley'de zorlu bir mücadele.
Expectations rising.
İngiltere'ye karşı.
Evidently, the crowd hoping to be treated to a special contest.
Belki bir gün Türkiye ile İngiltere'ye karşı da görebiliriz.
It is the perfect backdrop for the players to walk out to.
Türkiye başında İngiltere'ye karşı
Well, there's a terrific edgy atmosphere here. The crowd trying to lift England's spirits.
oynarken
Fans waving flags, everybody feeling truly positive about the day.
cümleyi toparlayamadım. Pas geldi, müthiş.
And already we're underway here. He's left his man.
Neymar.
No, refuses to take the bait.
Neymar geçemiyor. Alışamadım tam olarak. Ya ben eskiden daha iyi çalım atardım.
Well, the crowd clearly like what they just saw. Some real no-nonsense defending. He is through here.
Oy, sen bana çalım atmak ha. Kenarda Okan Buruk oyuncularını...
Bellingham. Jim, who do you reckon is pivotal? Bruno Fernandes!
Lan nasıl? Koçum parçala diyor, parçala.
Great hit!
Bellingham.
It's a loose ball.
Kafayı yemek.
Pavard. Laimer.
Laimer.
Mazraoui. It's Bellingham. Now it's Messi.
Messi. Messi.
Messi. Oh, and Messi!
Ya niye kayıyorsun ki Messi?
Oh, no shortage of confidence there.
Okan Hoca saçlarını yoluyor kenarda, nasıl dünya yıldızı bu diyor, Ballon d'Or'u almış diyor ya.
Messi really has just learned a lesson there. Your focus cannot lapse, even slightly.
Bu nasıl bir vuruş diyor.
And it's
Messi ya, ben bu adamı oynatmayacağım artık.
Now it's Neymar.
Ballon d'Or veriyorlar bir de ya.
Pivoted Now it's Haaland.
Haaland'ı verseniz abicim, adam gol manyağı.
Oh, it's opened up for him.
Makine adeta. Out. Out hocam.
Good run, ultimately thwarted by an astute piece of defending.
Haaland'a niye vermiyorsunuz?
Crowd appreciates good football all round there.
Well, the further he went, the more attention he attracted.
Miami'deki futbolcuya Ballon d'Or veriyorlar ya.
There was just way too much pressure for him to get the shot away.
Shifted upfield.
Neymar devam.
Oh, now here's an interesting matchup.
Neymar. <laughs> Çok güzel gördü.
Interesting ball.
Bebeto. Bebeto.
Oh, shooting chance!
Bebeto atın kafayı yiyeceğim ben burada. Okan Hoca ne yapsın?
That was nice, but not quite the end product required.
Ben burada kafayı yiyeceğim, Okan Hoca ne yapsın?
It was such a clever idea to lift it into his path.
Taç.
Smoothly does it. A lot of space ahead of him.
Çok efsane. Abi vallahi kafayı yiyeceğim.
They carved out the chance to run up the defence.
Şu an çok sinirliyim. Ya Neymar sen ne yapıyorsun?
He loves those duels.
Geri zekalı.
Well, you can't grumble when a player at least tries to make something happen.
Çıldıracağım ya.
Alaba makes the interception.
Abi kaymak nedir orada?
Now it's Neymar.
Aa bak Neymar'a yazarım ben bu golü bak.
Now it's Haaland.
Yersem.
Oh, good ball, and this looks promising. It's out of play, and it is a goal kick.
Tamam, ayağımdan çok geç çıkarmış olabilirim topu yani. Tam orada birazcık bende de suç olabilir ama abi niye kayıyorsun ya? Yerler ıslak mı? Bak İngiltere var ya, kalleşlik yapma. Yerleri niye ıslattınız lan? Bellingham.
So, Jim, what are you thinking?
Well, it's plain for all to see who has settled into this game with the greater superiority.
Messi. Ya al götür be Messi.
Now for a goal.
Messi'nin yerine hızlı bir oyuncu alacağım ya.
Bruno Fernandes.
Vallahi böyle olmuyor abi.
Bruno Fernandes.
Bak hiçbir topu alamıyor.
Nice pass.
Hep aynı yani.
Moved forward and pretty slow.
Oraya bir Mbappe takviyesi gelebilir bu arada. Çok güzelsin.
Played back in. That's a shade optimistic.
Yani sen oraya niye atıyorsun o topu abi?
Oh, lovely feed. He is such a good mover.
Çok güzel.
Bellingham. Bellingham!
Ya atamıyorlar abi. Bunlar ne kadar beceriksiz ya.
That's just playing it safe and simple.
Neymar. Ay.
Good spot. He's seen the run.
Hadi be. Alırsın. Alırsın.
Oh, that's a key interception.
Neymar yazıklar olsun.
And he's heaved it away.
Yazıklar olsun Neymar. Çık. Ya hocam çıkıyor ya. Görmüyor musun? Ben buradan görüyorum, çıktı lan. Aha gol geliyor bu arada arkadaş.
Now it's Messi.
Aa çok güzel müdahale.
Bruno Fernandes.
Aslan parçası be. Mazrui de çok etkili lan bu arada.
And he cuts out the supply.
Nazar değdirdim lan adamlara.
Pass isn't the best.
Pavard.
Bellingham.
Pavard bir dönem çok iyiydi ama bir dönem o.
Played out towards the right wing. He's got away.
Messi bir fake. Birazcık pas yapalım ayağa. Laimer.
Bellingham.
Bebeto.
Bruno Fernandes. Driving through the middle.
Şimdi Messi'de top.
Gets away from his opponents.
Penaltı!
Given a penalty. He has.
Lan buna var ya, bundan daha kötüsüne penaltı vermemişti lan bu hakem kral ya.
So a big, big chance now from twelve yards.
Bir fake. Bak Messi zaten bu işe yarıyor.
It's a neat up and running.
Başka bir işe yaramaz abi. Sağ sol penaltı. Orta. <laughs> Nereye vurayım lan? Vallahi sol tarafa yapıştırıyorum abi. Yes.
Never any doubt.
Ya bir zahmet penaltı da at yani.
Not a twitch, not a blink.
Yeah, as decisive as it comes. Spot chosen, spot hit.
Messi bak böyle oynayacaksın. En azından penaltı almaya bak.
Galatasaray take the lead.
Well, I think the managers are gonna have to scrap whatever they had in mind for the half-time team talks.
Yoksa karışmam. Oğlum oraya ne alaka la?
One has got to tone it up now and the other has to tone it down.
Aha Bellingham gidiyor. Bellingham. Hocam tutuyor.
He's found a way through.
There will be one minute
Bellingham.
Bir
added time.
Played out to the left flank.
alırsam hocam bitir. Hocam bitir, kırk altı oldu. Bitirme hocam, şaka yaptım.
That will annoy the manager. They're making themselves too predictable here.
Devam. Hocam bitir.
And it's half-time here.
<laughs> İlk yarıyı bir sıfır önde kapattık.
There we are, half-time.
Çok güzel.
Both teams head into their respective dressing room.
Sağlam. İyi oynuyoruz.
And while there was a genuine throw about the game, most importantly here has been one telling moment.
Gerçekten iyi oynuyoruz. Rakibin şutu yok abi. altıda altı yapmışız. Rakip sahaya gelememiş. Daha Londra sokaklarında geziyor.
It's still very tight here.
Daha Wembley'e falan gelememişler abi.
The game still up for grabs.
For your safety.
Daha Manchester'a falan gelecekler de daha Londra'dalar yani.
The half-time score.
Daha gelememiş rakip.
Well, every now and again we get a Peter, don't we? And this is an absolute treat.
Substitution for England, number ten, Erling
A tremendous spectacle for the neutrals, but a bit of a nightmare for the fans and to the managers.
Ya kolu koysam bir tane şut çekerdi be abi.
Him is number twenty, Robert
Galatasaray head in, having made the crucial breakthrough.
Hocam çıktı o top bizde. Bak bu hakemi ben sevdim bak gerçekten.
And to that end, a degree of satisfaction there. The lead by no means decisive yet, but so far so good.
Çok adaletli. Ver pas.
one nil at the break.
Oha. Tamam Messi abartma sen de ya.
Already up and running for the second half.
Messi'ye dört numarayı kim verdi lan?
Galatasaray carrying a one-goal lead.
Ne alaka? Aha.
The most accurate pass.
Oy.
And he's in on goal. It's Neymar!
Oha.
And the keeper passes the test.
Net pozisyon ya. Birazcık şeyi aldım yani.
Is very sporting here to acknowledge the quality of the save.
Beleşten gibi geldi. O yüzden atmak istemedim fazla.
A lovely little footballing moment.
Galatasaray have their third corner.
Koş koş koş, kısa bas başlamam lazım.
Bruno Fernandes plays it short. Bruno Fernandes, chance!
Ya abi eskiden ne güzel gol olurdu buradan ya.
Oh, denied brilliantly!
Oh, that's a sparkling save.
Şimdi pek atamıyorum böyle.
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
Ama David Beckham falan olsa atarsın.
Yani sanki iki sıfır öndeymişiz gibi hareket ediyoruz da.
He's played it through. He's had a hit!
Aman diyeyim aslanım benim be.
He certainly wasn't in the mood to take any risks.
Çizgiden çıkardık.
Ball has bounced loose now.
Koçum benim ya.
Lima.
Baskı yapıyor ama.
It's Bellingham.
Oo, çok iyi çıktım bu arada.
Now it's Neymar. And no, he's seen through all of that.
Abi nasıl alır ya?
The message is clear.
Yani gözünü seveyim.
None shall pass.
Ayağını sokuyor da orada faul var yani.
Bruno Fernandes. Now it's Bebeto.
Bebeto, Bebeto. Bebeto gördü.
Messi. Uh, yeah, referee's given it.
Oha!
Well, the ref's been lenient here.
Messi bu işe yarıyor abi bak.
I doubt he'll get too many more chances.
Messi bu işe yarıyor. Faul aldırabiliyorsun. Bak buradan tıkarım ben buna bu arada.
A chance here, what can they make of it? This the perfect chance to extend the advantage.
Gol.
It's hit the crossbar!
Oo, direkte patlattı.
No way through, so back it comes. Now it's Bebeto.
Niye vurmadım ki?
Bruno Fernandes.
Niye yaptım öyle bir şey?
England appear to be happy to let their front players stay up front all the time.
Well, it's signalling to the opposition that they're setting themselves up for the counter-attack.
Abi salaklık yaptık bence orada da neyse.
It's plain and simple.
Ha, çok geç kaldın çok.
Couldn't quite squeeze that one through.
Ee, er...
And he'll shoot here.
Eyvah geliyor gol.
Oh, the keeper's done ever so well.
Bellingham really must have felt he had the measure of the keeper then, but how wrong he was.
Güzel, bravo, çok iyi.
Played out to the right.
He's shifting through the gears here.
Messi, Lionel Messi gidiyor. Messi, Messi.
Messi.
Messi, Messi.
Messi!
Yok ya, girmiyor ya.
A great save, real class.
Eskiden ne güzel girerdi.
The keeper really dug out his defence then. A magnificent effort.
Bravo bebe, bravo dedik bebe. Bebe nereye gidiyorsun?
Alaba is looking to set free a runner.
Hayır. Olamaz.
He's got away.
Aa, ya enayi ya.
That is lovely.
Abi sen orada niye çalım atıyorsun?
Well, this is exactly the approach they have to take now, Peter.
Sanki bebek oyuncağı geçeceksin o.
There is an irresistible, irrepressible look about them here.
Al. Biz de çalım atmaya çalıştık. Kaybettik topu.
You know, the interest value in this game might just take off from here.
Sen bana bu şekilde gol ataman ya. Öyle taktiksel oynaman lazım.
Bellingham. Bebeto. Neymar. Lovely bit of skill. It's Neymar!
Allah'ım kafayı yiyeceğim.
Neymar really had a clever trick to shake off his opponent then, but he's left shaking his own head in disappointment.
Bravo. Bravo. Çok iyi. Çok güzel.
And it's the man whose last goal was of such personal significance.
Harikasın. Çok güzel paslar. Neymar yap onu.
Expertly cut out, really nicely done.
Neymar da paslanmış be abi.
Galatasaray clearly have been instructed to kill this off.
Cidden paslanmış Neymar.
Offence is the best form of defence.
De Ligt kept his eye on it, and he's there.
Bir gol daha. Farkındaysanız oyuncu değiştirmedim. Niye? Yedeklerde doğru düzgün alabileceğim bir oyuncu yok.
Galatasaray looking to pass their way through. Gets away from his opponents. He's had a fair tumble under that challenge.
Allah, kaptırdık ya, yandık şimdi.
Well, the defence proved infallible then, but that won't be the last they'll see of him.
<laughs> Oraya atacağın o kadar belli ki. Gözünü seveyim ya.
And here's Neymar. Oh, facing up to his adversary, this is a formidable matchup.
Ya kendi adamıma çarpması yok mu bir de?
Forward tracking back like that, always appreciated by the crowd.
Well, it's not a surprise to see that these days, all part of a forward's duties.
Hayır. Hayır. Abi hatadan gol yemek istemiyorum ya. Çok güzel çıkıyorum bu arada.
Out to the right. Messi. Ruben Dias gets across to intercept that.
This is the time you need that pace.
<gasps> Ha, geçersin, öyle geçersin. Oldu, otoban burası.
I think we're about to see a frenetic finish. Uh, no half measures from here.
Bravo. Çok iyi be.
Mbappe.
England have a simple task to find something sustained now and keep the pressure on.
İşte bu.
And it's Messi. Now it's Bebeto.
Lan.
Yeah, it's safe to say that they just need to manage this to secure the win now.
There will be one minute added time.
<gasps> Hocam topa müdahale yapma, gözünü seveyim ya.
Eases him off the ball. Little doubt, that is a foul.
Bak izleyin abi.
The referee is resisting the temptation to go to his pocket.
İzletsin, rakip izletmez tabi, biliyor abi.
It's just a stern lecture.
İzletir mi? Orada topa müdahale var net bir şekilde, gözünü sevdiğim. Ve maç bitiyor. bir sıfır kazandık.
That's that.
Çok pozisyona girdik.
Galatasaray win it by the only goal.
Okan Buruk Hoca ilk sınavında başarıyla ayrılmaya başardı.
Result, no question, the most important thing, however it came. Final score, one nil.
Galibiyetle ayrılıyor.
Bruno Fernandes claiming the man of the match award, and there is very little room for argument.
on birde on bir abi. Mükemmel oynadık. Tek kale şov vardı ama bir türlü ikinci gol, üçüncü gol gelmedi.
How would you sum up what we've witnessed?
Kalecinin yedi kurtarışı var.
Galatasaray will walk away happy from this with.
Rekor kırdı resmen. Videonun sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.